Ee, hoş geldiniz. Ee, çok güzel bir gün oluyor gerçekten. Ee, bu zirveye en son iki sene önce katılmıştım. Ee, daha da e, iyi bir hale gelmiş. Ben kısaca e, bugün Agentic A I ile müşteri deneyimini e, şirketler nasıl büyümenin itici gücüne dönüştürüyor, E, hem kendi müşterilerimizden hem de sektörlerden örnekler vermek üzere e, buradayım. Önce kısaca bir Alterna C X'ten bahsetmek istiyorum. E, biz tamamen yerli sermaye ile kurulmuş, şu anda sekiz ülkede altmışın üzerinde kurumsal müşteriye hizmet veren, bunların arasında e, hepimizin günde kullandığı markalar da var. E, Amerika'da ve İspanya'da müşterileri olan bir e, yazılım şirketiyiz. E, hem Forrester hem Gartner gibi araştırma raporlarında aynı anda yer alan Türkiye'de alanında ilk şirketiz. E, ben de Alterna C X'in e, kurucu ortaklarındanım. Bahsettiğim gibi Agentic A I'ye geçmeden önce bir müşteri deneyimiyle ilgili bir e, dünyada neden bu kadar daha önemli oldu, bir buna kısaca değinmek istiyorum. Ee, geçmişte biz müşteri deneyimi dediğimiz zaman, müşterinin sesi dediğimiz zaman hep aklımıza anketler gelirdi. Ama özellikle e, geçtiğimiz e, dokuz on yıl içerisinde son, e, son birkaç yıl içerisinde hızlanarak e, Gen Z ve Gen Alpha'nın da daha fazla e, işin içine girmesiyle müşteri deneyimini artık şirketlerin takip ettiği kanal çok fazla çeşitlenmeye başladı. Çünkü e, Gen Z ve Gen Alpha anketlere daha az cevap veriyor. E, sosyal medya, feedback kanalları, review gibi her yerden e, veri paylaşıyor. Diğer taraftan videolardan iletişim kuruyor. Dolayısıyla yapılandırılmamış veri dediğimiz unstructured veri de on beş kata, e, özür dilerim, doksan kata çıkan e, son on beş yılda bir büyüme var. E, diğer taraftan her şey çok hızlı değiştiği için şirketlerin de müşteri deneyimiyle ilgili fark yaratması için fazla zamanı yok. E, uzun implementasyonlar, e, sınırlı kaynakları e, iyi kullanmak gibi dertleri var. Bizim Alterna olarak e, buradaki ana farkımız aslında e, bir taraftan e, veriyi çok hızlı içgörüye dönüştürecek e, yapıyı kurmuş olmak e, ve bunu aynı zamanda hem geleneksel hem de üretken yapay zeka modelleri ve şimdi Agentic A I ile destekliyor olmak. Diğer taraftan da bunu kolay, fazla B T zamanı almadan ve e, ekonomik olarak uygun bir şekilde e, kullanıcılara ulaştırmak diye anlatabilirim. E, kısaca Alterna'nın farkı bu. E, şimdi Agentic A I tarafına e, geçiş yapıyorum.
Burada aslında e, Salesforce'un C E O'su e, Mark'ın Mark Benioff'un e, geçen sene Dreamforce'da söylediği bir şeyden başlamak istedim. E, diyor ki e, bir kurumda çalışan tipik bir çalışanın e, günümüzde diyor zamanının yüzde kırk biri düşük katma değerli ve tekrar eden e, işlere gidiyor diyor. Ama diğer taraftan da müşteriler çok daha hızlı, e, hata istemeyen e, geri dönüşler bekliyorlar. Daha hızlı empatik e, olunmasını bekliyorlar diyor. E, ve hani vizyonumuz aslında bizim e, bu yüzde kırk birlik zamanı e, büyümeye kazandırmak, daha güzel bir şekilde kullanılması sağlamak diyor. E, gerçekten de e, aslında bu zamanı biz büyümeye e, kazandırabilirsek e, gerçekten çok inanılmaz bir potansiyel görünüyor diyebilirim. Ben bugün e, dört tane farklı e, örnekten bahsedeceğim kullanım alanından. Farklı sektörlerden e, müşterilerimizden hazırladım. Bir tanesi satış tarafında e, nasıl kullanabiliyoruz? Rekabet içgörüsü Agentic A I tarafında. Bir tanesi e, müşterilerin verdiği yorumlarda nasıl kullanıyoruz? Bir tanesi kök sebep bulma tarafı ve bir tanesi de hiper kişiselleştirme e, tarafında bir örnek e, olarak söyleyebilirim. E, Amerika'daki bir müşterimizin e, örneğinden e, şimdi anlatıyorum e, size. E, buradaki agentları kullanma şekilleri aslında çok ankonvansiyonel. Yani normalde iç verilerle yapılan bir e, şey. E, yapmak istedikleri şu. E, potansiyelin olduğu müşterilerin olduğu mağazaları e, bulabilmek. E, bu bir e, yemek sepeti, e, Getir gibi bir e, gönderim şirketi. Yemek gönderiyorlar. E, Asya lokantalarına gönderiyorlar ve rakipleri var. E, Gener- e, aslında agentları kullanma şekli burada. Her gün agentlar e, rakip mağazalarla ilgili lokasyonlardaki geri bildirimleri gündelik olarak topluyor. Lokanta bazında e, seçilmiş yerlerde ve özellikle müşteri kaybı yüksek olan veya potansiyel olan e, verileri topluyor. Toplanan veriler başka bir agent tarafından tavsiyelere dönüştürülüyor. E, bu tavsiyeler işte hangi lokantada biz daha iyiyiz, işte e, kurye tarafı daha iyi veya işte e, fiyatlamamız daha iyi, hangi lokantada diğerleri daha kötü gibi. Ve e, gene başka bir agent tarafından da bu e, direkt Salesforce'daki e, satış ekiplerinin yaz, baktığı ekranlara akıyor. E, çok pratik ve çok kolay bir use case ama direkt ciroyu etki eden bir use case. Hiç kullanılmamış bir veriyi, rekabet verisini e, bizim agentlarla toplayıp bunu tavsiyelere dönüştürüp ve onu daha sonradan e, gerçekten ciro etkileyici aksiyonlara e, dönüştürme case'i. Rekabet içgörüsünü satışta kullanma. Bir başka örnek e, de e, bu da Afrika'da e, bir e, örnekten paylaşmak istedim. E, müşterinin e, uygulama e, dükkanlarında e, App Store, Google Play veya işte Zendesk, Ticket gibi yazdığı yerlerdeki e, yorumları otomatik olarak okuyan, düzenli olarak çeken gene bir agent. E, sonra bunlarla ilgili öneriyi oluşturan bir agent ve son olarak e, burada e, Support tarafındaki, ürün tarafındaki e, uygulamanın e, sorumlu olduğu kişiye bunu e, özelleştirilmiş bir öneriyi gönderen bir e, agent. Öneriyi gönderiyor. Kararı oradaki insan veriyor. Müşteriye bu cevabı vereyim mi, vermeyeyim mi? En önemli konu burada operasyonel verimlilik. E, müşteriye çok teknik sorduğu bir soruyla ilgili, uygulamasıyla ilgili doğru cevabı burada gördüğünüz gibi güzel bir metinle e, veriyor e, ve o metinde e, copy paste yaparak e, son kullanıcıya e, iletebiliyor. Bu da aslında gene vakit kazandırarak o müşterinin ayrılmasını e, yavaşlatan bir e, örnek olarak e, önümüze çıkıyor. E, bir de baş bankalardan bir farklı bir örnekle e, devam edelim. E, gene Agentic A I tarafındaki agentlarda bu sefer bir problemin neden olduğunu anlamaya çalışıyoruz. E, buradaki mesela problem şuydu. E, bankalardaki e, günlük e, verinin içerisinde olası problemleri gruplayıp burada e, şeyi buldu. Uzun bekleme süresiyle ilgili bir problemi buldu ve e, bu uzun bekleme süresinin neden olduğunu e, bakmaya başladı ve bir e, kök sebep buldu, bir root cause buldu. E, burada e, personel e, sayısının aslında düşük olduğundan e, bir ilgisizlik olduğunu e, ortaya çıkarttı ve e, agent tarafında bu sefer aksiyon tarafına döndü ve oradaki kişiye e, işte e, buradaki memnuniyetsizliği gidermek için ne gibi şeyler yapılabilir? Jenerik e, öneriler çıkartmaya başladı. Ya bunu aslında e, şöyle düşünebiliriz. Agentic A I'ın e, buradaki kullanım kök sebep analizinde yani sanki ekibinizde birisi var. E, bu kişi siz gelmeden geliyor, bütün e, datalara bakıyor, e, şeyleri hazırlıyor, önerilerini hazırlıyor ve size e, veriyor. E, siz geldiğiniz zaman çok güzel bir şekilde önerileriniz e, önünüzde oluyor. E, bu şekilde e, çok daha hızlı bir şekilde e, müşteri deneyimini e, negatif etkileyecek konularda ya da pozitif etkileyecek konularda daha hızlı aksiyon almanızı sağlıyor. E, son örneğimde aslında e, Starbucks'ın e, yaptığı bir e, çalışma, Green Dot Assist. E, buradaki aslında hikaye e, OpenAI tarafında Sam Altman'ın iki bin yirmi altıda ortaya çıkaracağını söylediği e, ins-, e, gerçekten sizin ne yapacağınızı hisseden bir e, agent uygulaması. E, biz burada değiliz şu anda ama buraya gitmek istiyoruz. E, özetle bu şu: siz evinizden e, agent'a sadece telefonunuza e, her zamanki e, siparişimden diye söylüyorsunuz. on dakika sonra orada olacağım diyorsunuz. Sizin hangi siparişi nasıl içtiğinizi, ne zaman geldiğinizi, hangi bardakta aldığınızı zaten o biliyor. Siz gidiyorsunuz, sadece alıyorsunuz, size de söylüyor. Tamam, beş dakika sonra gel, hazır diye. E, bu hisseden proaktif e, agentik e, uygulamaları çok zor bir e, konu. E, yani şu anda OpenAI'nin falan bayağı bir üzerinde çalıştığı bir konu. Ama gerçekten hiper kişiselleştirme gerçekten buna gittiğini düşünüyorum ben. Yani siz daha bir şey demeden, ona sormadan sizin ne istediğinizi tahmin eden ve ona göre size e, hizmet eden bir e, yapıdan bahsediyoruz. E, Kapatırken e, birkaç tane önemli noktayı paylaşmak e, istedim. E, bir tanesi e, bugünkü sunumlarda da aslında çok paylaşıldı. E, veri gizliliği çok çok önemli. E, özellikle Agentic A I'de bu daha da önemli hale geliyor. Bizim de kullandığımız birçok farklı entegrasyon, e, birden farklı yere datanın gitmesi tarafında e, kişisel verilerin gizliliği, G D P R ve regülasyonlara uyma gerçekten çok öne çıkıyor. E, Hala bence e, yarı otonom Agentic A I'dayız. E, tam e, otonom e, agentlar bence çok az. E, yani yakın zamanda daha fazla artacağını düşünüyorum ama derinlikleri gene e, az olacak. Dolayısıyla e, human in the loop e, önemli bir konu. E, sonuç bence çok önemli. K P I odaklılık. K P I odaklılık dediğimde şunu kastediyorum. E, bir sürü şirket e, chatbot uygulamalarını hayata geçirdi müşteri memnuniyetini arttırmak için, e, daha doğrusu verimlilik sağlamak için ama tam tersinin olduğu case'ler de oldu. E, mesela İsveç'te bir Klarna diye bir şirket e, müşteri hizmetlerine bakan kişileri e, bir bo- bayağı büyük bir kısmını agentlarla değiştirdi. E, daha sonra yüzde yirmi beş civarında müşteri hizmetleri e, memnuniyet puanı e, düşüşü görünce bunların hepsini geri almak zorunda kaldı. Dolayısıyla burada K P I odaklılık çok önemli. Yani bir tarafta verimlilik sağlarken bir tarafta müşteri kaybediyorsak veya müşteri memnuniyeti düşüyorsa o zaman gerçekten bu iyi bir Agentic A I uygulaması olmuyor. Ee, e, bunu da düzeltmek için sürekli öğrenme, yani e, feedback loop tarafının çok önemli olduğunu e, altını çizmek istiyorum. Agentic sistemlerin fark yaratan özelliği feedback aldıktan sonra daha hızlı bir şekilde öğrenebiliyor olabilmesi. Eğer o feedback'i verirseniz. Feedback'i vermezseniz başarısızlıkla devam edip daha büyük başarısızlıklara size götürebiliyor özelliği de olabilir. Ee, çok teşekkürler dinlediğiniz için. Ee, herkese güzel bir seans diliyorum.